Merhaba çocuklarım. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzda bir tane oyuncağa ihtiyacımız var. Oyunumuzun adı Eller Nerede? Çocuklar, bu oyun 2 kişiyle, 3 kişiyle oynanabilir. Yani ailelerinizle çok keyif alacağınız bir oyun. Şimdi oyunumu anlatıyorum. Masamın üzerine koyduğum oyuncağı ve bir kişi yönerge veriyor. Örneğin eller burnumda, eller kulağımda, eller gözümde, eller tavşanda dediğinde kim önce tavşanı alırsa oyunu o kazanıyor. Anlaştık mı? O zaman hadi oyunumuz başlasın. Ben şimdi sizin daha iyi anlamanız için kardeşimle oyunu bir kere oynayacağım. Hadi gelin izleyin. Evet Ayşegül'cüm, hazır mısın?
Hazırım.
Eller burnumda. Eller kulağımda. Eller ağzımda. Eller tavşanda.
<laughs> Kaybettim. Evet çocuklar, gördüğünüz gibi çok eğlenceli bir oyun. Siz de oynayabilirsiniz. Hoşçakalın.